Bugün çok basit bir şekilde mürdüm eriğinden pestil yapacağız. Öncelikle eriklerimi aldım, tertemiz yıkadım ve ortadan ikiye keserek temizledim. Eğer erikleriniz böyle yumuşak olursa, tam olgunlaşmış olursa çekirdekleri de harika bir şekilde çıkıyor. Böyle sizi hiç yormuyor. Bu beş kilogramlık bir tencere ve içine hemen hemen doldurdum. Ee, sadece bir bardak soğuk su ekliyorum. iki yüz mililitre bardağım ve bir bardak da şeker ekliyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Ocağın altını yakıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Siz şeker de kullanmayabilirsiniz. Fakat ben hafif böyle şekerli seviyorum. Çünkü eriğim hafif mayhoş ve e, tabii ki piştikçe şeker oranı da e, böyle birazcık yükselsin istiyorum. Tatlı olsun istiyorum. Aynı zamanda eğer pestillerinize çok az bile olsa şeker atarsanız daha yumuşak oluyorlar. Daha böyle lokum kıvamında kuruttuğumuzda lastik gibi olmuyorlar. Bu yüzden çok az bile, bir kaşık bile olsa şeker atarsanız o aradaki farkı görürsünüz. Ama tabii ki en güzeli şekersiz olanıdır, en doğal olanı. Siz öyle de yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. beş kilogramlık bir tencereye bir su bardağı su ekledim ve bir su bardağı şeker ekledim sadece. Artık kaynamaya başladı. Meyvelerim iyice suyunu da saldı. Çünkü çok olgundu. Pestilde ne kadar olgun meyve kullanırsanız pestiliniz o kadar yumuşak ve güzel olur. Bu yüzden en olgun meyveleri mutlaka seçin. Aynı zamanda bu tarifimle tüm meyvelerle aynı şekilde pestiller yapabilirsiniz. Şeftali olur, elma olur. Ben vişne yapmıştım. Instagram Caneser Bulut adresimde onu paylaşmıştım zaten. Şimdi mürdüm eriğinin videosunu çekebiliyorum sadece. Bu şekilde iyice kaynamaya başladı. Üzerinde oluşan köpükleri mutlaka alın. Kapağını kapatmayın. Çünkü taşıyor, çok çabuk taşıyor. Köpükleri ala ala başında bekleyerek kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık altıncı yedinci dakikadayız. Meyveler artık iyice yumuşamaya başladı ve çok yoğun kaynamaya başladı. Burada hemen altını kısıyoruz ve kısık ateşte devam ediyoruz. Tek elimle çektiğim için zor oldu arkadaşlar. Hatıralar da kalıyor tabii. Bu şekilde iyice bakın yoğunluğuna. Meyveler pişti. Benimki tam kırk dakika sürdü. Meyvenizin olgunluğuna, sertliğine göre sizinki değişebilir. Blenderla pürüzsüz bir hale gelene kadar, tamamen pürüzsüz olana kadar çekeceğim. Böylece süzmek zorunda ya da kevgirden geçirmek zorunda kalmayacağız. Blenderla yaptığınızda hem kabukları, her şeyi, posası içinde kalıyor ve daha güzel bir kıvam oluşuyor.
Şöyle bir on dakika bekledim. Hafif bir soğudu, çok değil. Ama arkadaşlar kendime de çok güldüm. <laughs> Tek elle çekim yapmak o kadar zormuş ki uzun süredir böyle videolar paylaşmıyordum biliyorsunuz. Hobi bahçemde bahçe videoları çekiyorum. Size şöyle bir göstereceğim. Bir kepçe alsam tabii daha iyi olurdu. Şu şekilde seriyorum. Size inceliğini göstereceğim. Çok ince de olmayacak, çok kalın da olmayacak. Çünkü çok ince olursa kağıt gibi oluyor. Çok kalın olursa geç kuruyor. Öncelikle bunları sabah güneşi alan esintili balkonumda açık alanda bırakacağım. Üstlerine de tül atacağım. Tül sereceğim. Eski bir tülüm var. Değmeyecek şekilde. Bakın şu incelik gayet iyi. Normalde daha becerikliyimdir ama tek elimle olmuyor. Şu şekilde çok ince değil, çok kalın da değil. Nişasta kullanmadım. Siz kullanabilirsiniz bir kaşık da olsa. Nişasta kullanmak gerçekten daha yumuşak olmasını sağlıyor, onu söyleyeyim. Ama ben şimdi kullanmadım. Çünkü çok yoğun ve kıvamlı oldu. Bakın bu incelik gayet iyi. Şöyle kenardan anlayın. Şu şekilde yağlı kağıdınızın üzerine çok hafif böyle peçeteyle ya da fırçayla çok hafif bir ayçiçek yağı da sürebilirsiniz. O zaman e, çok daha kolay çıkıyor. Ama bu şekilde de çıkıyor. Ben sürmüyorum. Fakat yine aklınızda bulunsun. Zaten emin olun kuruduktan sonra harika bir şekilde çıktığını göreceksiniz. Bu şekilde bütün tepsilerimi hazırlayacağım. Elimde bulunan tepsilere yağlı kağıtları sereceğim. Bu şekilde pestilimi bu incelikte yayacağım. İsterseniz bu şekilde üzerine fındık, ceviz, evinizde ne varsa ekleyebilirsiniz. Ben cevizleri rondodan çektim. Ve şu şekilde birazcık üzerlerine ekliyorum. Şöyle sade de yapabilirsiniz. Ama ben cevizi çok seviyorum. Elimde de ceviz vardı. Şöyle istediğim kadar susam ekleyebilirsiniz. Her şey olur. Bu şekilde kurumaya bırakacağım. Şöyle tepsimi birkaç kez eğer zemine böyle çarparsanız daha iyi oturacaktır. Bugün tam dördüncü gün. Balkonda sabahtan öğlene kadar güneş alıyordu. Esintili ortamdaydı. Bakın bu şekilde kurudu. Çok kuru da değil, esnek görüyorsunuz zaten. Tek elimle olduğum için şöyle göstereceğim. Şerit şerit kestim. Böyle keserseniz eğer çok daha kolay çıkartırsınız. Bütünüyle de çıkar. Şu şekilde şuradan köşeden başladığınızda zaten bütünüyle de çıkar. Fakat en güzeli böyle şerit şerit kesmek. Çok kolay çıkıyor. Şöyle şu kısmı çıkardım size gösterebilmek için. Bakın muhteşem olmuş yalnız. Şöyle zaten hemen elinizle açtığınızda bakın tek elimle bile Çıkıyor. Hiçbir sorun yaşanmıyor. Kağıda rengi ne kadar güzel geçmiş. Bu e, kağıtlardan çıkardıktan sonra yine mutfak makasınızla ya da bıçakla kesip böyle rulolar haline getirin. Biraz Hindistan cevizi attım. Bunu hemen yiyeceğim çünkü. Hindistan cevizi atabilirsiniz. Yapışmasını istiyorsanız birazcık pudra şekeri, nişasta atabilirsiniz. Hiç gerek de yok. Bu şekilde soğuk ortamda muhafaza ediyorum. Ben buzdolabına koyacağım. Hani buzdolabına konulmaz vesaire gibi söylemler olabilir. Bazıları koymayabilir. Ama benim bölgem çok sıcak. Tabii ki kış günü zaten buzdolabına gerek olmaz. Bakın lokum kıvamında muhteşem olmuş. Bu da aynı şekilde çıkmayı bekliyor. Bu arada vişneden yaptım. Çok güzel, muhteşem bir rengi oldu. Bu da böyle şerit şerit kestim. Bunları da tek tek çıkaracağım. Yani pestil işlemi çok kolay. Evde bütün meyvelerinizden yapabilirsiniz. Her şeyden aynen bu tarifle yapabilirsiniz. Ee, kendinizden böyle şüphe ediyorsanız, yapamam vesaire diyorsanız minicik deneyin. Küçücük bir tepsi deneyin. üç beş meyveyle deneyin. Zaten sonucu göreceksiniz. Harika oldu. Bölgenize göre kuruma süresi değişebilir. üç günde de kuruyabilir. beş günde de kuruyabilir. Rüzgar ve ısı çok önemli. Nem olan yerlerde biraz daha uzun sürede kuruyacaktır. Benim bölgemde nem yok. Çok güzel oldu dostlar. Mutlaka deneyin. Meyve kurutuyorum ben, seviyorum. Ama bu da bir tür meyve kurusu ve hem de böyle üstüne istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Çok da pratik, asla bozulmaz. Meyve kurusundan daha çok pestili seviyorum. Zaten bu da bir tür ezerek kurutmak oluyor. Onu da bütün kurutuyorsunuz. Böyle dostlar, size sonucu göstermek istedim. Çekim çok mükemmel olmadı. Tek elimle ve çok yoğun bir dönemdi. Ama anladınız zaten, çok pratik. Evde böyle bir salata yapmayı bilen, kek yapmayı bilen çok basit şekilde bu pestilleri yapabilir. Hiçbir zorluğu yok. Onu göstermek istedim. Hepinize sevgiler.